Ne şikayetin var?
Çocuk sağlığı uzmanı Doktor Hakan Onur, Eylül ayı ile birlikte mevsim geçişlerinin başlaması ve okulların açılmasıyla çocuk hastalıklarında kritik ay olduğunu belirterek uyarılarda bulundu. Sıcak havaların düşmeye doğru gitmesi ve okulların açılmasıyla birlikte çocukların sık hastalandığını bir döneme girdik. Çocuk sağlığı uzmanı Doktor Hakan Onur, iki yıldır dünya üzerinde belirgin bir etki oluşturan Covid on dokuz salgını ile beraber artık herkesin virüsler ve enfeksiyon hastalıkları konusunda az ya da çok bilgiye sahip olduğunu söyledi. Doktor Onur, özellikle hijyenin, izolasyonun ne kadar önemli olduğu konusunda kapanmayla birlikte hastalıklarda özellikle çocuk hastalıklarında herhangi bir azalmanın Covid on dokuz döneminde görüldüğünü hatırlattı.
Özellikle evde yirmi otuz hasta bakmaya başlarız. Yani ki bir özel hastane olmamıza. Kaynak olarak e, mesela koronada da çocuklar kaynak mıdır? Yok gibi virüslerde ise genellikle iki yıldır e, dünya üzerinde belirgin bir etki yaratan Covid on dokuz salgını ile beraber artık hepimiz virüsler konusunda, enfeksiyon hastalıkları konusunda az ya da çok bir bilgiye sahip olduk. Özellikle hijyenin ne kadar önemli olduğu, izolasyonun ne kadar önemli olduğu konusunda kapatmalarla beraber e, hastalık sayılarında, özellikle çocuk hastalık sayılarında belirgin bir azalma görmüştük. Fakat geçen yılla beraber e, kapatmaların artık kalmaması, kreşlerin, anaokullarının, or-, ilk öğretimin, orta öğretimin eğitime başlamasıyla beraber özellikle e, bir dört yaş arasındaki çocuklardan başlamak üzere e, ortaokul çağının sonuna kadar, yani on üç on dört yaşa kadarki çocuklarda belirgin hastalık sayılarımızda, özellikle viral hastalıklarda artış gördük. Bunun nedeni şu: Dünya Sağlık Örgütü her zaman e, yaptığı açıklamalarda şunu söyler. Der ki eğer bir çocuk bir dört yaş arasındaysa, evdeyse yılda altı sekiz kez, eğer bu çocuk kreşe ya da anaokuluna gitmeye başladıysa bu sayıları birer ikişer kat arttırarak hasta olma hakkına sahiptir. Bu ateşlenmelerin hepsi e, gerçekten kötüye işaret midir? Tabii ki değildir. Çünkü çocukluk çağındaki enfeksiyonlarımızın yüzde sekseni virüslerdir. Virüslerden kastımız nedir? Tabii şimdi son yıllarda anladığımız kadarıyla işte koronavirüsler, influenza dediğimiz grip virüsleri, nezle virüsleri, işte bugünlerde fazlaca gördüğümüz el ayak ağız hastalığı gibi virüsler, kızamıkçık gibi, kızamık gibi, su çiçeği gibi hastalıklarımızın hepsi virüs hastalıklarıdır ve bunların özellikle hedef kitlesi çocuklardır. Neden çocuklardır? Çünkü bir, çocuklar bağışıklık sistemi tam gelişmemiş varlıklardır. İki, toplu yaşamaya bizden daha fazla müsaittirler. Çünkü kreşe gidiyorlar, anaokuluna gidiyorlar, ilköğretime gidiyorlar, parka gidiyorlar, bahçeye gidiyorlar, havuza gidiyorlar ve bunların toplu olarak bulunduğu bir yerde bir kişinin hasta olması demek, diğerlerinin de yüzde seksen doksan üç beş gün içinde hasta olması demektir. Bu anlamda Eylül ayı bizim için çok kritik bir aydır. Çünkü Eylül ayı ile beraber birincisi mevsim değişmeye başlar. Yazdan sonbahara geçeriz ve ani gündüz gece farklılıkları, ki bu gündüz gece sıcaklık farklılıkları virüslerin en sevdiği şeydir. Aşırı sıcakta çok yaşamazlar. Onun için Ee, bizim e, Doğu, Güneydoğu Anadolu gibi çok sıcak memleketlerde yazın pek hastalık görmeyiz ama Eylül ayı ile beraber bir mevsimin değişmesi, iki özellikle kreşlerin, anaokullarının ve okulların başlamasıyla beraber özel okullarda yirmi yirmi beş öğrencinin, devlet okullarında kırk elli öğrencinin bir araya gelmesi, işte burnu akan bir çocuk olduğu zaman bunun hemen o sınıfın en az yüzde ellisini altmışını hasta etmesi beklediğimiz bu durum. Eylül ayı gibi altı aydan büyük her çocuğa grip aşısı da yapılabilir. Genellikle virüs hastalıkları tedavisi olmayan hastalıklardır.